Nereden başlayalım? <clears throat> Bugün kilometre taşları. Artık bu oyunun tadı kalmadı. Ayıktım, kilometre taşlarıyla konuştum. Irzına kefenli geçilmiş kız çocuğuydum. İkim bir arada bulunmadıkça yuvarlanıyordum. Hattın çektiğiyle can çekişmenin kendisi. <clears throat> Epsilonu sezdirmek, nefsin sünmüş maskesi. Nereden çıkmış ortaya sorusuna direnmek. Alamut Kalesi'nden kalem sarkıtan mazgal kin gibi, imha da gaybolsun bazen şu dilin mahzenleri. Emme basma toplumunda kişiler öylesine rastlar. Serçe parmak parmak serçeye değer ancak anlamlı. Döleşi bayrağı açılan son bulutta fırtına patlar, sivilliksiz mezar sivil oğulcu katar, toplanırsınız. Sözcükle sözlüğe kerten, buluş hacamatı, yan yatmış gemi, bordası batan güneş rengi. Tarih yoktur düşelim, ufkunda cırnak gecesi, 30 kış göğe kilitli, kuş uçtu uçtu, aşk efendi. Gölgesiz var olmalar yeter, bilinmiyor bile. Beden usulle vurulur, bir ney devleti üfler. Alanı boş sanan çekiç, us mıhlansın yeniçerisine, hanım libidom ki hiç devşirilmeye, zulm yahu. Kristal sopa, kristal sopa, şimşir sırrı, giyimli muşta. O pıhtı başını ekmeğime koy, içini bende oy. Sonra başlarlar yeniden yıkamaya pirinç kanını, yazabildikleri kadar tuzak, beyaz noktalı zamana. Sen aynana göçürtülmeden önce dirilt de kaldır da, sıyırtsın ismi tecimlik, tenin ahşap ve kente kimlik. Öl, harfse, ınga, yaşat, sfenkse, deş, sufiyse bırak. Titrek mağara tetik ararken sığınak kılınmış muammada. At gözü. Delilik et ve kemiğimdir. Çoktan ölüme batmış beynimin sinirleriyle. Çanaktaki suretimi karıştırıyorum. Uyanınca kan gördüğüm ayakkabılarımın içine bakalım mı?
Atın gözü benim imparatorluğumdur. Kulaklarım göz de olur, parmak parmak el de olur. Toz ve rüzgar damıtılmış derimi yalarken, duy yağmur ve köpükten bir insanım. Politika et ve kemiğimdir. Hiç yoktan bütün bir çocukluğumu gamalı haçları toprağa gömmekle geçirdim. Hükümsüz kollarıma dökülen kız başını örmek bana yaraşır. Atın gözü benim imparatorluğumdur. Bir tabutun altına girer gibi kendimi yükseğe kaldırırım. O üç tutaş konz yedi canımı sekiz mevsimden çıkarır. İşte o zaman her günkü yarım kalmış başkalarıyım. Türk motifi. Göbek deliğinden bir karış aşağısı kına yakılmıştır. Çelenkleri hula hupmuşçasına çevirir nakkaş tepede. Üstelik sustalı keskisi karnında umma gebe kadındır. Dilinde döndürür kulak zarı parçalayıcı bir mırıltı. Ölüm adına hayatı biraz daha temiz tutalım. Silkip atar arzu dirimine gece sokağa çıkma yasağı. Pıhtılaşmış mai yüzlü gençler sürünür havuz başında. Akşamüstü kurbağa ölülerinden bir dalıştır su üstü. Niye göz göze konuşamayız tanışla kekeme bu vakitte? Kendi adına hiçliği biraz daha temiz tutalım. Bağnazlık anası, kiminin oğlu o oldurdu kefen pahası. Cennet piç babalarının ayağının altında ve kayınca gün saymaktalar ellerinde yitirilmiş kızlarının zıbınları. Öpüp koklamada anılar bir karango kan duyumu güzelce. Kurban adına ölümü biraz daha temiz tutalım. Binbir renk hayvan sertlikleriyle bir ergen beden daldırıyor söndürmek için yanık kafasını kurnaya. İçinde boğululan hamamı hiç çıkarma aklından ve ters taklaya düşmüş feleğin sillesine vuruyor. Atılmışlık adına mevcudu biraz daha temiz tutalım.